Değerli C G T N Türk takipçileri, Çalışma Masasından Notlar programına hoş geldiniz. A B D'nin kırk yedinci Başkanı Donald Trump yirmi Ocak'ta Beyaz Saray'a çıkacak ve yemin edecek. Eminim ki dünya olağan dışı bir dönemi tecrübe edecek Donald Trump döneminde. Sadece rakipleri değil, aynı zamanda dostlarını da olağan dışı bir dönem bekliyor. Geçtiğimiz haftalarda tanıklık ettik. Danimarka'nın özerk Grönland bölgesini topraklarına katmak istediğini söyledi. Hakeza Panama kanalına da göz dikmiş durumda. Kanada'ya gelin bizim eyaletimiz olun diyor. Meksika Körfezi'nin adını ise değiştirme niyetini gizlemiyor. Böyle bir Donald Trump'tan bahsediyoruz. Hani derler ya, Amerika Birleşik Devletleri'nin düşmanı olmak tehlikelidir ama dostu olmak ölümcüldür diye. İşte Donald Trump iliklerimize kadar bize bunu hissettirecek, anlaşılan bu. Fakat biz bugün efendim Amerika ve Çin ilişkisine odaklanacağız. Amerika Birleşik Devletleri malumunuz bir süredir kendi hegemonyasını sarsacak, deyim yerinde ise kendisini tahtından edecek tek kapasiteye sahip ülke olarak Çin'i işaret ediyor. Haksız mı? Elbette haksız değil. Ekonomide birçok alanda, mesela kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılasında satın alma paritesi bölümünde Amerika Birleşik Devletleri'ni geride bıraktı. Bugün yeni teknolojileri konuşuyoruz. Nadir elementlerden bahsediyoruz. Çin nadir elementlere sahip. Yeşil enerji denilince, lityum piller, güneş panelleri, elektrikli araçlar denilince adeta Amerika Birleşik Devletleri'ni ve hatta Batı'yı hallaç pamuğu gibi kenara atan bir ülkeden bahsediyoruz. Ama Amerika Birleşik Devletleri güç erozyonu yaşamasına rağmen halen dünyanın en büyük askeri gücünü elinde bulunduruyor. Sahip olduğu ekonomi efendim dünyada hala birinci olduğunu da söylemek zorundayız. Peki Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki ilişki bizi neden ilgilendiriyor? Çünkü bu iki büyük gücün arasındaki ilişki bizlerin yarın nasıl bir dünyada yaşayacağını da tayin edecek. Çünkü hegemon güçlerin aslında mücadelesinden, rekabetinden her zaman yeni bir düzenin doğduğunu biliyoruz. Bu kadar büyük iki ülke arasındaki en kritik fay hattı ise bir ada efendim. Evet, sadece bir ada. Elbette başka konular da var. E, ticaret savaşlarından, teknoloji savaşlarından bahsediyoruz ama bir ada var ki aslında bu Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki kırmızı çizgi. Tayvan Adası'ndan bahsediyorum. E, Tayvan Adası'ndaki kırmızı çizgiyi küçümsememek lazım. Çünkü bugün Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında bir diplomatik ilişki kurulduysa Tayvan üzerinde mutabakat sağlandığı için kurulmuştu. Kısaca hatırlayalım, elbette konumuzun tamamı tarihi olmayacak ama Tayvan Adası nedir, statüsü nedir, bunları bilmekte fayda var efendim. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Çin'de efendim bir iç savaşın neticesinde devrim oldu. Mao Zedong liderliğinde Çin Halk Cumhuriyeti ilan edildi.
Rakipleri vardı ülke içerisinde, Milliyetçiler, Kuomintang Partisi. Bunlar efendim devrimden sonra nereye gittiler? Tayvan adasına gittiler. Kimin desteğiyle? Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğiyle. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri için o dönemler bin dokuz yüz kırk dokuzlu yıllarda, ellili yıllarda ve altmışların ortasına kadar en önemli amaçlardan bir tanesi aslında Çin'deki devrimi boğmak, izole etmek, yok etmekti. Neden bunu düşünüyordu? Çünkü diyordu Çin'deki devrim adeta bir domino etkisiyle bütün Asya'yı sarabilir. Öyle ya, Kore'de bir savaş vardı. Savaş başlayacaktı daha doğrusu kırk dokuzdan sonra. Ee, başladı o savaş, elli üçte ateşkes imzalandı. Vietnam vardı arkasından. Ee, dolayısıyla bir domino etkisinden korktuğu için Tayvan adasını sürekli destekledi. Bir anakara düşünün. E, milyonluk, o zamanlar beş yüz milyon nüfusu var. iki milyon kişi Tayvan'a kaçıyor. Birleşmiş Milletler'de Çin'i kimin temsil etmesi lazım? Elbette anakaranın, değil mi? Ama Amerika Birleşik Devletleri devreye girdi ve Birleşmiş Milletler'de sandalyeyi Tayvan'a, yani kendilerini o dönem Çin Cumhuriyeti olarak adlandırıyorlardı, Tayvan'a bir statü vermiş oldu. Yani ne efendim? Çin anakarasında Çin Halk Cumhuriyeti, Tayvan adasında Çin Cumhuriyeti. İkisi de diyorlar ki gerçek Çin'i biz temsil ediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri bütün kozunu Tayvan'ın yanında oynuyor. Ta ki ne zamana kadar? Nixon iktidara gelene kadar. Nixon iktidara geldiği dönem tablo Amerika Birleşik Devletleri için hiç de iç açıcı değil. Neden? Sovyetler Birliği'nin etkisi genişliyor. Batı Avrupa'da, Avrupa'da Sovyet tanklarının sesini duyuyoruz. Öğrenci hareketleri ülkeyi kasıp kavuruyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin içerisinde Vietnam'ın işgaliyle birlikte öğrenci hareketleri arttı. Aynı zamanda cinsiyet eşitsizliğine, gelir adaletsizliğine de vurgu yapıyor bu eylemler. E bir de siyahilerin sorunlarını da o dönem koyalım buraya. Amerika Birleşik Devletleri kasıp kavruluyor. Bombalama eylemleri e, artmış, oldukça artmış durumda. Hatta işte o dönem başkan olacak Nixon bir dergiye makale yazıyor ve diyor ki işte uygarlıklar bu şekilde ölür. Amerika Birleşik Devletleri o dönemden itibaren şunun farkına varıyor. Biz hem Sovyetleri yenip hem Çin devrimini boğup hem de Orta Doğu'da, Latin Amerika'da her yerde olamayız. Peki ne yapmak lazım? O zaman bizim bir esas düşman belirlememiz lazım ve diğerleriyle bir yumuşama dönemine girmek zorundayız diyorlar ve esas düşman olarak Sovyetler Birliği belirlendikten sonra Çin'le bir yakınlaşma süreci başlıyor. Peki Çin ne diyor bu yakınlaşma sürecine, daha doğrusu istek ve taleplere? Çin diyor ki Tayvan benim kırmızı çizgimdir. Benim yarım kalmış bir hikayem var. Orada bir toprağım var. O toprağımı ben geri istiyorum. Özetle böyle söylüyor. Tabii ben biraz daha bunu gündelik dilde sizlere anlatıyorum. Diplomatik dil değil elbette ama meselenin özü Bu efendim. Ee, Kissinger, e, Nixon'ın danışmanı Çin'e gidiyor. Çin'de çeşitli görüşmeler yapıyorlar. Bu arada bir pimpon takımı, o da pimpon diplomasisi diye geçer. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında daha öncesinde böyle bir hadise yaşanıyor. O da belki başka bir videonun uzun uzun anlatılması gereken konusudur. Japonya'da bir turnuvada Amerikalı ve Çinli taraflar karşılaşırken karşılıklı hediyeleşmeler oluyor ve tabii ki e, siyasilerin de bilgisi dahilinde Çin takımı diyor ki e, gelin Amerikalılara sizi misafir edelim ülkemizde. E, böylelikle bir kapı aralanmış oluyor. İşte spor diplomasisinin yumuşatıcı gücü. Daha sonra yetmiş ikide Henry Kissinger, ulusal güvenlik danışmanıdır Nixon'ın, aynı zamanda bir dönem Dışişleri Bakanlığı da yapmıştır. Büyük bir düşünürdür Amerika Birleşik Devletleri için. Şu anda onun kalibresinde adam gerçekten Amerika Birleşik Devletleri'nde yok. İki defa görüşmeler gerçekleştiriyor ve bütün bu görüşmelerde temel bir mesele var. O da Tayvan meselesi. Çin inatla, ısrarla diyor ki tek Çin ilkesini kabul edeceksiniz. Yani Çin anakarasında ayrı Çin var. Tayvan adasında başka bir Çin var. Bunu kabul etmiyoruz. Tayvan Boğazı'nın her iki yakası da aynı ülkeye aittir ve bu ülke Çin Halk Cumhuriyeti tarafından temsil edilmektedir diye diretiyorlar efendim. Daha sonra bin dokuz yüz yetmiş iki yılına gelince Kissinger'ın e, mesaisi artık sonuç vermeye başlıyor ve Henry, e, Richard Nixon da e, Çin Halk Cumhuriyeti'ni ziyaret ediyor ve ünlü Şanghay Bildirisi imzalanıyor. Amerika Birleşik Devletleri bu tezi tamamen kabul ediyorum demese de Çin'in böyle tezleri olduğunu kabul ediyor, tanıyor ve kağıda geçiriyor. Aynı zamanda e, bunun ardından e, bin dokuz yüz yetmiş ikiden sonra e, zannediyorum yetmiş dokuzda ilişkiler kuruluyor. Tabii yetmiş dokuzda ilişkiler kurulunca bir bildiri daha imzalanıyor. seksen ikide de yine başka bir A B D ve Çin arasında Tayvan, esas meselenin Tayvan olduğu bildiriler imzalanıyor. Yani toplamda üç tane bildiri var. Bu üç tane bildirinin özeti ise şu: tek Çin vardır, Tayvan Boğazı'nın her iki yakası tek bir ülkeye aittir ve Çin'in meşru temsilcisi Çin Halk Cumhuriyeti'dir. Öyle ki zaten bu arada bu zaman diliminde Tayvan Birleşmiş Milletler'den atılıyor oylamanın sonucunda. Amerika Çin'le yakınlaşmak istediği için Çin Halk Cumhuriyeti ile B M'ye Çin Halk Cumhuriyeti katılıyor. Dolayısıyla da Çin'in meşru temsilcisi haline geliyor. Ama Amerika'da oyun biter mi? Aynı zamanda farklı kanaldan e, Tayvan adasıyla da müzakereler ve anlaşmalar imzalıyorlar. O anlaşmalara Tayvan İlişkiler Yasası deniyor. E, ve ardından da iktidara gelenler, Beyaz Saray'a çıkanlar çeşitli vesilelerle efendim e, bu güvenceleri, Tayvan'a verdikleri güvenceleri devam ettiriyorlar. Diyorlar ki size silah satmaya devam edeceğiz. Sizinle ilişkilerimizi tamam siyasi olarak artık devam ettiremeyiz ama kültürel anlamda devam ettireceğiz diyorlar ve adayı efendim kademeli olarak adeta bir A B D karakoluna çeviriyorlar. Şimdi Obama döneminden tutalım Biden'a, oradan gelelim Trump'a kadar bu isimlerin hepsi bu politikalara sadık kaldı. Bizi iki bin yirmi beşte ne bekliyor? Aslında bu noktada e, yeterli veriye sahibiz. Çünkü biz Trump'ın ilk dönemini de gördük. Trump ne yaptı biliyor musunuz? E, Tayvan adasına en çok silah satan, rekor düzeyde silah satan liderler arasına adını yazdırdı. Öyle ki Obama döneminde bloke edilen, engellenen F on altı satışları vardı. Trump blokajı kaldırdı. E, devasa miktarda bir silah satışı yaptı. Bununla da yetinmedi. A B D Başkanı, o dönemki başkan ve şimdi gelecekteki başkan Donald Trump aynı zamanda efendim A B D'nin ordusunu açık denizlere, Tayvan Boğazı'na gönderdi ve seyir sefer serbestisi altında burada bir e, gövde gösterisi yaptı. Bir yıl içerisinde iki bin yirmide örneğin on üç kez A B D donanması Tayvan Boğazı'na girmeye çalıştı. Bu rakam Obama döneminde yılda bir ila üç arasındaydı. Hani şimdi deniyor ya Donald Trump savaş istemiyor, askeri gerilimlerden yana değil. Kendisi kameralar önünde bunu söylüyor olabilir. Birinci döneminde de hakeza bunları ifade ediyordu, söylüyordu. Ancak baktığımız zaman sahaya Tayvan'ı bir A B D karakoluna dönüştürdü. Aynı zamanda A B D donanmasını bölgeye sevk etti. Peki başka ne yaptı Donald Trump ilk döneminde diye soracak olursanız, A B D ve Çin arasında varılan anlaşmalara aykırı olacak şekilde A B D'li diplomatların, siyasilerin Tayvan'da temas edebilmelerinin önünü açtı. Çünkü yasak da önceden. Diyordu ki biz sadece kültürel anlamda iletişimimizi kuracağız ya da farklı kanallardan iletişim kuracağız ama ancak siyasi bir iletişim olmayacak diyordu. Fakat Trump bu yasayı kaldırdı, bu anlaşmayı ihlal etti. iki bin on sekizde dedi ki Amerikalı siyasiler gidip Tayvan'daki siyasilerle temas kurabilir, zirve düzenleyebilir. E, ardından biz daha sonra neye tanıklık ettik? Nancy Pelosi, eski Temsilciler Meclis Başkanı, gitti Tayvan'a, çok büyük bir kriz yaşadı. Bütün dünyanın yüreği ağzına geldi. Acaba savaş çıkacak mı? Tayvan Boğazı'nda neye hazırlıklı olmalıyız diye. E, Biden dönemine bakacak olursanız aslında o Trump'ın yol haritasını takip etmeye çalıştı ama Ukrayna krizi aslında biraz daha onun ilgisini Asya Pasifik'ten e, aldı ve biraz daha Rusya'ya doğru çevrilmesine neden oldu. Şimdi Donald Trump e, ne yapacaktır ikinci döneminde? Benzer bir yol haritasını izleyebilir. E, çünkü bu aslında biraz önce size bahsettiğim iki bin on sekizdeki yasayı çıkartan, bunun teklifini veren kişi Marco Rubio e, şu anda Dışişleri Bakanı olacak. Yani bunu da göz önünde bulundurmak gerekli diye düşünüyorum. Çin Şahin e, kanadından, yani Çin'e Şahince yaklaşalım diyen kanattan. Bir nokta şu olabilir: artık Amerika Birleşik Devletleri Çin donanmasının kapasitesinden efendim ürkmek zorunda. Ağır bir fatura ödeyebilirler. iki bin yirmi üç yılında Uluslararası Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin bir raporu var. yirmi dört savaş senaryosu hazırlamışlar. Bu yirmi dört savaş senaryosunun neticesinde diyorlar ki Amerika Birleşik Devletleri ve Japonya da bu savaşa katılırsa gemilerini, uçaklarını, askerlerini kaybedecek. O kadar fazla asker kaybedecek ki diyor raporda, Amerika'nın e, Irak'ta ve Afganistan'da kaybettiği asker sayısının yarısını Tayvan Boğazı'nda haftalar içinde kaybedebilir diyor.
Ve savaş başladıktan sonra Tayvan adasına silah gönderme, insani yardım gönderme de mümkün olmayacak. Çünkü Çin donanması orayı bloke edecek deniyor. Dolayısıyla bir Ukrayna senaryosu göremiyoruz. Şimdi canları sıkıldığı zaman hemen Ukrayna'ya silah, hemen Ukrayna'ya füze. Ama bir kez savaş başlayınca diyor kuruluş, Amerikalı kuruluş, artık Tayvan'a ulaşmak imkansız olacak. Ha diyelim ki zafer kazandı Amerika Birleşik Devletleri. Bu bir Pirus zaferidir diyor. Yani bir zafer kazanırsınız ancak o zafer sizin gelecekteki büyük yenilginizin başlangıcı olur. İşte Amerikalı kuruluşlar Çin donanmasının kapasitesine işaret ederek böylesine bir senaryo ortaya koyuyor. Trump evet e, eksantrik bir adam ama bütün bunları da hesaba katmayacak değil. Muhtemelen yine donanma varlığını orada göstermesini isteyecektir. İttifaklara devam edecektir. Fakat bunu farklı konularda, örneğin ticaret konularındaki müzakereler için bir basınç noktası oluşturmak adına yapabilir diye düşünüyorum. Çıksın Beyaz Saray'a, ulusal güvenlik belgeleri bir ilan edilsin. Bizler de sahayı ve diplomasideki e, gelişmeleri takip edip sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bir başka çalışma masasından notlarda daha görüşmek ümidiyle efendim. Hoşça kalın.